Merhaba, bugün elimde iki bin dokuz yılına ait tabut baskı bir bir lira var. Öncelikle tabut baskının ne olduğundan bahsedeyim. Tabut baskı gördüğünüz gibi paranın arkasının sarı yer bir dolar için ve Atatürk'ün belli bir açıyla olması gerekenden kayık basılması. Bu paradaki yaklaşık altmış derece bir tabut baskı olmuş. Bu paraları fark etmek oldukça güç. Yani o yüzden değerleri de bir tık daha yüksek diğer hatalı paralara göre, çapak gibi mesela onlara göre. Bunların değeri daha yüksek oluyor. Fark etmek güç. Başka ne söylenebilir? Elinde olduğunu bildiğim bir kişi var. Onun dışında bir de bazı mezat sitelerinde birkaç tane satıldığını gördüm bunlardan. iki bin dokuz olanlarda tabii. iki bin on dört ve iki bin on beş özellikle iki bin on beşte zannediyorum bir sürü bu tabut baskı basılmış ama iki bin dokuzdan zannediyorum pek yok. Böyle bir para. Piyasa değeri hakkında fikrim yok. O yüzden bilgi veremeyeceğim. Ama elli altmış lira ya da belki otuz kırk lira diye tahmin ediyorum.